Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. on beş on altı falan on beş on altı dakika falan sürebilir. Hemen normal bir dünya. Yeni dünya oluştur. Hemen. Burada hardcore da var ama zor olacak. Oynanan gün sayısını göster. Amacımız elli yüz gün falan hayatta kalmak. Hemen şöyle bunu da şöyle bir yere alalım. Bak fırça var. Şöyle. Şimdi şunları kapatayım ben. Hı, rahatsız olmayın. Şöyle acı bir kapatalım buraları. Kapat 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 kapat. Hı. Okumayın. Tamam, şaka şaka hadi. <laughs> Yeniden doğma çabası. Evet. Aa. Keşke bir köy olsa. Güzel olmaz mıydı? Neyse, bugün survival moddayız. Ve amacımız yüz gün kalmak, hayatta kalmak pardon. İlk öncelikle odun kasalım. otuz iki fa- falan odun yeter. Pardon, otuz iki tane tahta yeter bize. Fazlasına ihtiyacım pek yok. otuz iki odun, yedi tane odun oluyormuş herhalde. Oluyor herhalde. Pardon, yirmi sekiz oluyor. Ya boş verin. Kafam karıştı benim. Ben bir altlara doğru ineyim.
Belki maden falan bulabiliriz. Bu ne? Burada bir bal kabakları var. Aa, bal kabaklarının yanında bir tane maden var. Bum. Oo, demir var. Çok iyi. Çok iyi abi. Wow. Wow, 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 wow. Daha ilk günden demir buldum. Bunları ben koymadım. Gerçekten bunları ben koymadım. Ya da burada şablon falan da yok. Sadece üç demir. Bunlarla ne yapabilirim? Bir tane kalkan yapabilirim. Abi gerçekten sadece üç tane mi? Yok ama vardır ya, var. Tamam ben görmemiştim. Abi yok ama vardır. <laughs> Vardır ama. Sadece üç tane yoktur burada. Kaz bakayım, doğru doğru. Ben böyle kazmayı da çok seviyorum. Biz bunları neyle pişireceğiz lan tam olarak? Kömürle tabii ki de. Bilin bakalım ne eksik? Kömür eksik. Çok korktum. Abi yok mu bir şey ya? Gidelim. Şu madenlere kalkansız inmek çok kötü. O beni büyük ihtimalle öldürecek. Çok eminim. Böyle kapatınca da beni öldürmeyecek gibi bir his var içimde. <laughs> Öldürecek gibi bir his de var. <laughs> Ben öldüm. Neyse. Drama yapmak yok, hadi bunları bir ısıt ya. Bir kalkan yapalım ya. Selam minik örümcek. Niye ben bunu minik diyorum? Bu kocaman bir şey lan. Dik koysam benim boyutumda. Oyundayken. Anne tahta yok, bir şey yok. Ben açık tahta kasacağım, bekleyin. Toprağı da şeyle kasacağız. Ama soyabiliyor muyduk? Bunları neyle soyuyoruz? Bir dakika. Saatlik falan mı yapıyoruz? Aha inek. Tek yemek kaynağım sensin o dostum. Tek ha. Ama artık öyle şakanın sırası değil. Aha bir tane daha inek. Oğlum sen niye ölmüyorsun lan?
Niye ağaç var lan bu kadar? Tamam var burada daha dört tane falan doğuma çıkar buradan. Çıkmadı lan neyse. Aha bir tane bir de koyun var. Kritik vuruş. Pek kritik olmadı ama neyse. Bir de sen ölürsün. Ama aga be. Acı falan bir koyun falan avlayalım. Benim geldiğim maden neresiydi şimdi? Oo, burada koyun cenneti var. Ben buradan geldim herhalde değil mi? Aynen. Aynen ben tam buradayım. Üç demir. Oh. Ben bir kalkan yapacağım. Ben çok da bir şey istemiyorum ya. <laughs> Sadece demir bulmaya geldim ben. Ben çok da bir zararım yok. Demir bulana da saldırmazsınız herhalde. <laughs> Ben bebek zombilerden nefret. Oğlum, pek ölecekmiş gibi hissediyorum, hissediyorum ama. O ne? Full altın zırhım.
Pantolon yok mu? Vermedi. Aa bak kömür de çıktı, güzel. Topla abi kömür. Belki bir stek demir buluruz. O kadar da değildir ama neyse. Tanımadık yerler. Tanımadık yerler. Çıktı lan, bayağı bir demir çıktı da. Full setiz gibi işte. Altın zırh var ya. Baba bek zombi iki gelmiş. Ya da gelmemiş. Kaç dakika? on dakikadır madendeyim ben. Abi benim bir hiç gibiyim şu an. Ben balta krallarken bana kimse gelmesin. Ben şeyden korkmuyorum, zombiden. Ben Creeper'dan korkuyorum. Gelecek patlatacak, şimdi öleceğim ya. Ama bu da bir kırılmadan. Taş yok da var. Ver bakayım ben oradan. üç taş, dört taş falan ver. üç dört taş ver bakayım sen bana oradan. Ne diyor yok oğlum, ben fazlasını kasacağım. Ay. Tam bu kadar taş yeter.
Bir tane de balta yapalım. Abi bu da amma kırılmıyor ha. Hiç kırılmadı. Lan meşalem var mı lan? Yok. <laughs> Abi şu şeyi hep örümcek sanıyorum. Galiba yanda. Bak bakayım sen bana acaba. İkili. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Aa! Neyse bir videoluktan da bu kadar. Bay bay. Oha. Yuh, adam her şeyimi aldı.